Haberdar eden, eğlendiren ve bilgilendiren program Haberin Olsun hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bültenimize yine bomba gibi haberlerle başlayacağız ama biz öncesinde takvimden bir yaprak koparalım bakalım tarihte bugün neler olmuş. Sonrasında haberlerimizle devam edelim. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1924 yılında bugün Lozan Antlaşması'nın imzalandığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi Lozan Antlaşması'yla Türkiye'nin bugünkü sınırları çizilmiş oldu arkadaşlar. Bültenimize spor dünyasından güzel bir haberle başlayalım arkadaşlar. İngiltere'nin başkenti Londra'da Emirates Kupası için Arsenal'le final oynayan takımımız Galatasaray 2-1'lik üstünlükle turnuvayı şampiyon olarak tamamladı ve kupayı kazandı. Sporcularımızı Galatasaray'ı tebrik ediyoruz buradan ve ilk haberimizde de başlıyoruz. İlk haberimiz hayvanlar aleminden geliyor arkadaşlar. Hep merak ederiz değil mi? Acaba hayvanlar nasıl iletişim kuruyor, nasıl haberleşiyor diye. İşte Kanada'da bilim insanları özellikle ayıların nasıl haberleştiğini kameralarla izliyor. Bir süre önce Alberta'daki sel felaketinden etkilenen ve bir bölümünde temizlik çalışmalarının halen sürdüğü Kananaskis Milli Parkı'nda bilim insanları oldukça heyecanlı. Çünkü her yıl milyonlarca kişinin ziyaret ettiği parkta yaban hayvanlarının yaşadığı bölüme yerleştirilen kameraların kaydettiği görüntüler özellikle ayıların doğal ortamlarında nasıl iletişim kurduklarını ortaya koyuyor. Oldukça eğlenceli görüntülerde ayılar adeta dans ediyor. Ağaçlara sürtünen ayılar bıraktıkları kokuyla birbirleriyle haberleşiyor. Üstelik sadece birbirleriyle de değil. Daha sonra onların sürtündükleri ağaçları koklayan geyiklerse kısa süre içinde olay yerinden ayrılmayı tercih ediyor. Arkadaşlar Gülçin ablanız atık yağların peşine düştü. Acaba bu atık yağlar nereye gidiyor, ne oluyor diye bir haber hazırladı. Bakalım nasıl oluyormuş.
Arkadaşlar kullanılmış kızartma yağlarımızı artık dökmüyoruz. Evet, yanlış duymadınız, dökmüyoruz çünkü atık yağlarımızı geri dönüştürebiliyoruz. Günlük hayatımıza ve mutfağımızı çok yakından ilgilendiren bir proje bu arkadaşlar. Ve de çok güzel bir proje ama artık ben burada susuyorum çünkü konuyu uzmanına bırakıyorum. Nihal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nihal Hanım, önce yağlarımızdan bahsedelim tabii ki. Ben en çok şunu merak ediyorum. Bir kızartma yağını ne kadar kullanabiliriz?
Şimdi kızartma işlemi bildiğiniz gibi çok uzun yıllardır kullanılan bir pişirme yöntemidir. Yağ 180 derecelere kadar ısıtılır ve içerisine bir gıda atarız. Bu gıda kızarır. İşte bu sırada gıda ile yağ arasında bir ısı kütle iletişimi olur. Yani ne olur? Yağın ve gıdanın fiziksel ve kimyasal özellikleri değişir. Bu nedenle bu değişiklikten dolayı yağın içerisinde bazı kanserojen maddeler oluşmaya başlar ki biz bunlara polar maddeler diyoruz. İşte bu polar maddeler oluşmaya başladığı zaman da yağımızın kalitesi artar ve gıda tüketiminden çekmemiz gerekir. Onun için evde kızartma işlemi yapan annelerimizi uyarmamız lazım. Nasıl uyaracağız? Lütfen anneciğim yağını sadece bir kez ya da en fazla iki kez kullan ki bu bize zarar vermesin.
Biz yağlarımızı lavabolara ve de çöplere döküyoruz. Bu yanlış değil mi? Ve de çok zararlı. Siz biraz bahseder misiniz bunun zararlarından?
Öncelikle birinci zararı kanalizasyonları tıkaması ve kanalizasyonları tıkadıktan sonra o yoldan geçen yağlarımız denizlerimize ve içme sularımıza karışıyor. İşte bu sırada içme sularımızda çok ciddi bir kirliliğe sebep oluyor. Çünkü bu yağlar kanserojen ve suyla yağ birbirine asla karışmaz. Ne yapıyor denizlerimizin üzerinde? Suyun üzerine bir film tabakası gibi kaplıyor. Ve aşağıda balıklarımız var. İşte balıklarımız nefes alamıyorlar, oksijensiz kalıyorlar ve ölüyorlar.
Biz peki yağlarımızı, kızartma yağlarımızı topladık. Nerelere getireceğiz Nihal Hanım? Nerede toplayacağız bunları?
Tüm muhtarlarımızda, Türkiye'de, okullarımızda bırakılan bidonlarda, PTT sahalarında, camilerimizde, belediye binalarımızda ve belediyelerin öngördüğü başka toplama noktaları varsa ki bunlar gönül evleri olabilir, kültür merkezleri olabilir ve sitelerimize böyle toplama noktaları oluşturmaya başladık TUÇEV olarak. Bunları çocuklarımız da geçerken annelerinin eline vermiş oldukları pet şişeleri yağla temas etmeden yeşil bidonlar yapıldı bununla ilgili. Üzerine bakanlığın logoları vardır. O bidonların içerisine bırakacaklar. 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu kirletiyor. Bu kadar ciddi bir oran. İşte bu kadar suyun kirlenmesine engel olduğumuz gibi aynı zamanda da engelli vatandaşlarımıza da her birimizin bir parça desteği olmuş olacak. O yüzden mükemmel bir proje bence. Herkesin destek vermesi lazım.
Evet arkadaşlar, biz Nihal Hanım'la bulunduğumuz yerdeki en yakın camimize geldik. Eskimiş kızartma yağımızı da bidonlarımızın içine doldurduk. Sizler de geldiğiniz zaman kızartma yağlarınızı bırakmaya geldiğinizde göreceksiniz. Böyle bidonlar var arkadaşlar ve getirdiğiniz yağlarınızı bu bidonların içine bırakıyorsunuz. Bu kadar basit.
Medya seni nasıl etkiliyor? Fikirlerini herkesle paylaşmaya hazır mısın? Konumuz ben ve iletişim araçları. 9-18 yaş grubundaysan şimdi harekete geç. İster sözlü ya da yazılı olarak katıl, ister fotoğraf, film, sunum veya atölye çalışması gibi diğer yollarla. Unutma, son başvuru tarihi 31 Temmuz. Ayrıntılı bilgi ve merak ettiğin her şey www.çocukvemedyakongresi.org adresinde. 1. Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi 14-15 Kasım'da İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Sen de katıl.
Arkadaşlar şimdi de bültenimize internette tıklanma rekorları kıran o eğlenceli kısa filmlerden biriyle devam ediyoruz. Arkadaşlar dün İstanbul'u gezdik. Kaynarca köyüne gittik İstanbul'da. Bugün pazar. Bugün de Türkiye'den şöyle güzel bir ile gitmeye ne dersiniz? Hadi sürpriz olsun, haberimizde izleyelim.
Büyüklerimizi, akrabalarımızı ziyaret etmek, geleneklerimizi yerine getirmek, kısacası bayramı bayram gibi geçirmek çok önemli. Kalan zamanımızı kısa gezilerle değerlendirmek istiyorsak, özellikle büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımız için günübirlik gidilebilecek birçok yer var. Ankara'da yaşayıp denizsiz tatil olmaz diyen arkadaşlarımız Amasra'yı tercih edebilir. Hem doğa hem de denizin tadına burada varmak mümkün. Kuş sesleri eşliğinde huzur arayanlar için Abant Gölü güzel bir tatil alternatifi olabilir. Tarihi evlere merakı olanlar içinse Beypazarı, Safranbolu ve Mudurnu var. Ayrıca hızlı trenle Eskişehir'e gidebilir, Eskişehir'i bir güzel gezebilirsiniz. İstanbul'a yakın yerler arıyorsak Sapanca, Abant, Maşukiye, Şile, Ava, Yalova, Kepre gibi yakın yerler tercih edilebilir. Ailemizle bayram gezisi planlayıp İstanbul'un yorucu temposundan uzaklaşabiliriz. İzmir'de yaşayan arkadaşlarımız Efes, Bergama gibi tarihi yerleri gezebilir. Ayrıca Pamukkale, Marmaris, Bodrum gibi tatil yöreleri de beğenilenler arasında. Tarih ve doğa tutkunu aileler ve arkadaşlarımız Çanakkale veya Balıkesir taraflarına gidebilir, Kaz Dağları'nı da ziyaret ederek dinlenebilirler.
Bayram yaklaşırken güzel bir sürpriz oldu değil mi arkadaşlar? Tatil rotanızı çizerken belki de Haberin Olsun'un da birazcık katkısı olmuştur diyoruz. Ve tatilde arkadaşlar bol bol da boş vaktimiz olacak. Bu vaktimizde bir de kitap da okuyabiliriz değil mi? Biz onun için de size yardımcı olalım. Bakalım bu hafta hangi kitapları seçmişiz?
İlk kitabımızın adı İslam Uygarlığındaki Binbir Buluş ve Olağanüstü Gerçekler. National Geographic Kids yayınlamış. İslam uygarlığına ve o dönemde yapılan buluşlara dair her şey bu kitapta sizleri bekliyor. Eğer tarihe ve bilime meraklıysanız bu kitap tam size göre arkadaşlar. İkinci kitabımız Koca Devin Koca Sebzeleri. Banu Bozdemir yazmış, Kelime Yayınlarından çıkmış. Koca Devin Koca Sebzeleri masalsı bir öyküyle neredeyse her gün haberlere konu olan GDO'lu yani genetiği değişmiş organizmalı besinlere dikkat çekiyor. Unutmayın, besin kaynaklarını çoğaltmak için bitki ve hayvanlara uygulanan genetik müdahale verimliliği arttırsa da çok ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor. Son kitabımızsa Interoğlan Zaman Makinesi. Mehmet Esen sizler için kaleme almış, Nar Çocuk'tan çıkmış. Interoğlan biraz farklı bir çocuk. Hiperaktiften bile daha aktif, şaka yapmayı da en az yeni şeyler keşfetmek kadar çok seviyor. Ve bu merak onu zaman makinesine kadar sürüklüyor. İyi okumalar kitap kurtları.
Hayvanlar alemine gittik, spordan haber aldık, tatille ilgili kitaplarla ilgili bilgi aldık. Peki geriye ne kaldı? Bakalım yarın yurtta hava nasıl olacak arkadaşlar, onu öğrenelim. Sonrasında da muhabirimize bağlanacağız.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi güneşli.
Antalya'dan Furkan Gündüz şu anda hattımızda. Furkan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Furkan?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Furkan, Antalya'da bugün hava nasıldı?
Bugün hava çok güzeldi. Güneş açmıştı.
Güneşli olsa gerek. Evet, Antalya'da yazlar birazcık sıcak ve bol güneşli geçiyor. Sen de tadını çıkarıyorsundur umarım. Furkan, peki dışarıda, mahallede senin arkadaşların var mı bakalım, ne kadar var?
Evet var. Böyle 5 tane, 6 tane arkadaşım var.
Mutlaka vardır. Ama mahalle arkadaşlıklarının sanki bir ayrıcalığı oluyor değil mi? Diğer arkadaşlarımızdan, okul arkadaşlarımızdan, tatil arkadaşlarımızdan ayıran özellik nedir acaba mahalle arkadaşlarımızı?
Mahalle arkadaşlığı evimize yakın olmasıdır. Ondan sonra mahalle arkadaşlığında evimizin yakın olduğu için evimizden bir şey getirebiliriz ya da arkadaşımızla bir şey paylaşabiliriz. Ondan sonra mahalle arkadaşlığımızda mesela yaz saatinde arkadaşımızla eğlenip biraz okul stresini atarak arada bir kitap okuyarak eğlenebiliriz.
Hı hı. Evet ama mahalle arkadaşlığı farklı değil mi? Biz oradan taşınana kadar onunla arkadaşlığımız devam eder. Belki de hiç taşınmazsak birlikte büyüyebiliriz onlarla. O yüzden birazcık önemlidir mahalle arkadaşlığı bence de.
Evet.
Furkan, çok teşekkür ediyoruz görüşlerini paylaştığın için bizimle. Göndermek istediğin selamlar varsa onları alalım hadi son olarak.
Evet, buradan anneannemlere, ondan sonra teyzemlere, bir de başka akrabalarıma ya da arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Peki bizden de o zaman Antalya'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Bir de dedeme, babaanneme gönderiyorum.
Aman onları unutmayalım bayram öncesinde. Evet, büyüklerimizi hatırlayalım özellikle bu özel günlere yakın. Furkan, çok teşekkür ediyoruz. Antalya'ya buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sana da bu ayın TRT Çocuk Dergisi'ni gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Furkan arkadaşınızla çok güzel sohbet ettik. O görüşlerini paylaştı, anlattı buradan. Eğer siz de görüşlerinizi buradan arkadaşlarınıza duyurmak istiyorsanız yapmanız gereken gayet basit. Hemen telefonu kaldıracaksınız. 0212 381 12 25 numarasını çevireceksiniz. Veyahut bize internetten ulaşmak istiyorsanız da elektronik posta adresimiz haberinolsun@trt.net.tr. Arkadaşlar, bayram tatili yaklaşıyor dedik. Bayram tatilinde ihmal etmememiz gereken en önemli konulardan bir tanesi de büyüklerimiz. Büyüklerimizi ziyaret edelim, yanlarına gidelim. Eğer yakında ulaşabileceğimiz bir yerdeyse hemen gidelim yanlarına, hiç ihmal etmeyelim. Biraz ayrı bir şehirdeyse, uzaktaysa da annemizi babamızı birazcık sıkıştıralım, gidelim onları görelim diye mutlaka büyüklerimizi bayramda hatırlayalım. Çünkü bu özel günlerde onlar daha fazla hatırlanmak istiyor arkadaşlar. Bir de sıcak yaz günleri için küçük uyarımızı yapalım. Bu sıcak yaz günlerinde vücudumuzun suya ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Bol bol su içmemiz gerekiyor. Sıcaklarda kaybettiğimiz suyu geri kazandırmak için vücudumuza. Ama bizim gibi suya ihtiyacı olan başka dostlarımız da var. Hayvan dostlarımız var, sokak hayvanları. Onlar için de kapımızın önüne koyacağımız bir kap su belki de hayati önem taşıyordur. Bunu da unutmayalım diyoruz arkadaşlar. Bu akşam sizlere çatlak yumurtalarla veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.